Ben yeteneksiz miyim?
Hüzünlü değilim.
Ben de hüzünlüyüm. Ben hüzünlüyüm bu arada. Size yaşadığım siteyi de biraz göstereyim.
Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spreading.
Abi ne yapıyor? Osmanlı var yanda dana sucuk. Niye böyle Mide benim midem. O zaman istediğin kadar yer daha dağınık durabilirsin bu evde.
Burayı temizle. Valla özgürüm. Başladın mı?
Başladı şu anda. Yelda evdeyken dağınıklığı özlemiş. Annesi sürekli topluyormuş ve topla diyormuş. O yüzden şu anda cennete düşmüş gibi. Çünkü benim evim her zaman çok dağınık. Topluyorum yine dağılıyor. Yapacak bir şey yok.
Normalde ben Melis'i toplarken. <laughs>
Yürüyüşte bir tane bence züber yeriz. Yoksa bayılırız.
Seninkinin üzerine süt koyayım mı? Bir şey olmaz bence.
Espressonun üzerine mi?
Bir şey olmaz.
Biraz koy. Sert espresso içelim dedik ama içiyorum. Sıcak değil yani, ılık. Sen soğuk ekledin ya.
Kötü mü oldu?
Yo, kötü değil. İçilir. Kahve her türlü içilir. Biraz buruk akıyor.
Bunu da iç gitsin artık.
Annem gel. Günaydın da videoma gel. Günaydın. Lokumu özlediniz mi? Bence Lokum kameraları özledi. Arkadaşlar Lokum burada arkadaş buldu. Sarı kedi. O sarı kediye de isim bulalım. Dana gibi bir şey. Lokumun iki katı.
Lokum'un arkadaşı geldi şu anda.
Böyle kapıya geliyorlar. Bazen geceleri sarı kediyi eve almıyorum.
<laughs> Yazık, camdan şey yapıyorlar.
Hani yemek yiyor gidiyor. Böyle kapıdan <laughs> camın arkasından birlikte böyle yatışıyorlar, bakışıyorlar.
Dans ediyor. Ya da açsak mı kapıyı?
Eğer denk gelirse bugün size de gösteririm.
Ya dans istemiyor, gitti.
Çok tatlılar. Annem arıyor.
Peki hala vlog koyacaksın bunları şimdi. Kapat istersen.
Yo, keserim bunları.
Dedikodu yapacaksın.
Devam yap, ben durdum. Sen dedikodunu yap. Annem şimdi dedikodu yapacakmış, o yüzden kamerayı kapatıyorum. Evet.
Aynı evde.
Yani. Lokum da şu anda züber yemek istiyor. Kıyamam. Neyse çok küçük verdim bence, bir şey olmaz. Sabah kahvaltıdan önce yarım züber. Lokumun ağzından bir şeyler yiyorum diye. Daha doğrusu yemiyorum. Lokum sadece yoğurdumun bir kenarına böyle dil attı. Sonra ben de yedim onu. Eskiden olsam ilk videolarımda lokum daha bebek diyorum ki ben böyle şeylerden çok tiksiniyorum falan. Ama sonra böyle evladım gibi oluyor ve kediler gerçekten çok temiz hayvanlar. Şu an ağzımda yemek varken konuşuyorum, özür dilerim. Hatta bence insanlardan daha temizler. O yüzden lokumcuğumdan tiksinmiyorum. Yani o eleştiri yapanlar da kendileri yemesin. Ne yapayım? Mide benim midem.
Toka var mı şuralarda ya? Sanırım yok. Şimdi bir cilt bakımı yapacağım hızlıca. Şu sıralar cildimde görebildiğiniz üzere birazcık akneler var. Neden çıktı bilmiyorum. Regl dönemim de değil aslında. Arada dönem dönem oluyor. Bioderma'nın Sebium jelini kullanacağım. Bu jel yeni çıkmış. Karma yağlı ciltlere uygun ve aktif aknesi olanlara uygun. Her zamanki gibi FOREO Luna mini 3 ile birlikte uyguluyorum. Şöyle birazcık dökelim. Yüzümüzü ıslatalım. Ve temizleyelim. Gün içinde güneş kremi de kullandığımdan gözeneklerimin içi çok fazla doluyor. O yüzden bu Luna mini 3 ile temizlemeyi ben çok seviyorum. Özellikle bu bölgelerime ekstra uyguluyorum ki hem siyah noktalara hem de gözeneklerime iyi gelsin. İçleri iyice temizlensin. Zaten her seyahatimde nereye gidersem gideyim yanımda taşıyorum ve gerçekten kullanmaya başladığımdan beri hiç şarj etmedim. <laughs> Şarjı hiç bitmiyor. Yelda gelmeden önce de Sinemler vardı. Hatta Sinemler varken Yelda geldi. Onlar sonra döndü. Gerçekten çok eğlendik kız kıza ama çok fazla eğlendiğimizden böyle işte cilt bakımına falan hiç vakit ayıramadım. Cildim çok fazla soldu. Bence aknelerim de o yüzden çıktı. Temizlemediğim için güneş kremini özellikle. Şipşak anında canlandıran bir maske yapacağım. Yine Foreo ile birlikte. Daha önceden paylaşmıştım. Önce uygulamaya giriyorum ve UFO 2'me bağlanıyorum. Bugün bu bakımı uygulayacağım. Make My Day. İçinde hem hyaluronik asit var hem de kırmızı alg var. Direkt böyle cildimi canlı gösteriyor ve başlatıyorum.
Diyerek yerleştirin.
Hemen yerleştireceğim. Bu arada bu maskenin içi çok dolu. Böyle bol bol <laughs> malzeme var ve ben her seferinde uyguladıktan sonra ya ikinci uyguluyorum çünkü o verdiği ısı daha sonra böyle sıcak soğuk yapıyor ya, cildime çok iyi geliyor. Ya da kalan ürünü direkt boynuma, dirseklerime, ellerime yediriyorum. Ürünü hemen yerleştireyim. Yerleştiriyorum. Hiçbir şeyi ziyan etmeyelim. Aslında acelem olmasa ben bu maskeyi yaparken böyle mum yakıyorum. İşte duştan yeni çıkmış oluyorum. Böyle bir sakinlik olur ya, arkadan böyle klasik müzik açıyorum. Böyle çok keyifli, kendime zaman ayırıyormuşum gibi oluyor ama şu an Yelda'yla yürüyüşe çıkacağımız için acele etmem gerekiyor biraz. Şimdi başlata basalım. Ve terapimiz başlasın. Toplamda 1,5 dakika sürüyor ve şu anda sıcak bir his var. Çok güzel. Maskede kırmızı led ışık, sonik titreşimler ve termoterapi var. Ve maske uygulamamız bitti. Gördüğünüz üzere cildim ışıl ışıl oldu. Şimdi kalan ürünü de Cildime yedireceğim. Bu arada boyun en çok yaşlanan bölge. O yüzden her seferinde nemlendiricileri, maskeleri boynumuza da uygulamamız gerekiyor. Şöyle dirseklerime yediriyorum kalanını ve yüzümde kalan maskeyi tutuyorum. Kendi kendine emilecek. Akça pakça ışıl ışıl oldum. Şimdi güne devam edebiliriz. Hadi gidelim. Let's go. Yürüyüşe hazır mısın Yeldo? Değil.
Bittikten sonra evet.
Hadi çok uyuşuklandık. Biz evden çıkış yaptık. Göcek'teki evde çok fazla vlog çekmedim. O yüzden siz tam olarak etrafı bilmiyorsunuz. Her sabah yani bunu toplamda 5-10 kere yapmışımdır. 5-10 kere. 5 kere mi 10 kere mi?
Aa, benim sevdiğim aynadan var.
Gerçekten <laughs> bu aynayı ben de seviyorum bu arada, bakın. Daha demin bir saat konuştuk ve telefon çekmemiş. Umarım şu anda çekiyordur. Ben Yelda'ya sordum ki, daha doğrusu sizler sordunuz. Yelda neden YouTube'u bıraktı? İzlemeyi çok seviyorduk. Yelda Özçınar basın açıklaması yapıyor.
Basın açıklamamı hemen yapıyorum <laughs> falan.
Hemen anlat.
Ya arkadaşlar şimdi bir şeyler üretmek zaman ve emek istiyor. Benim de başka şeyler, okul vesaire ilgilendiğim şeyler olduğu için
İnşaat mühendisliği okuduğu için çok yoğun.
ayrıyeten vakit ayırmak çok zor geliyordu ama işte hevesim içimde kalmadı diyeyim.
İyi ki denedin.
İyi ki yapmışım. Güzel, önceden işte güzel yorum yapanlara da teşekkür ediyorum. Ve hani bir de o zamanlar pandemide küçük yerde olduğum için içerik üretmek daha da zordu.
Eskişehir'de olsaydın yapardın.
Böyle ben bir stres yaptım falan. Sonra dedim ki stres yapacaksam bunun bana bir faydası yok. İnsanlara da yansıtırım, kötü olur.
Evet.
Öyle içimde kalmadı.
Peki seni bir daha YouTube'da görebilecek miyiz?
İnşallah bakalım, bilmiyorum.
Bence görebiliriz.
Ben sosyal medyayı seviyorum. Sadece bazen hani insan ara ara bunalır ya.
Evet.
Şu an o dönemimdeyim. O geçerse bilmiyorum.
İyi misin?
Bana su.
Bir de diyordu ki yürürüz yürürüz. Daha yolun başındayız. Etraf çok güzel olacak. O manzaraları size göstereceğim.
Ben şu kapıyı çalıp su isteyeceğim.
Komşu komşu hu hu bize bir su verebilir misin? <laughs> Yarın daha erken saatte geleceğiz. Suyumuzu, kahvemizi, züberimizi, her şeyimizi alacağız. Şimdi ben koklayarak yolu bulacağım. Geçen yaprak beni götürdü.
Gerçekten şu an daha tırmanıyor gibi.
Gel buradan gideceğiz. Göcek'te en sevdiğim şey gökyüzünün hep böyle açık renk olması, hiç gri olmaması. Hadi hadi Yelda. Sen benden daha gençsin.
Benim ruhum yaşlı.
I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before.
Yelda'ya soralım, Göcek'i beğendin mi?
Çok beğendim. Çok huzurlu, küçük ve sessiz bir yer.
Küçük bir yer. 5000 nüfuslu.
Azmış çok.
Minnacık ama her şey var.
Her şey var. İşte huzurlu yani. Az insan çok huzur.
Mesela düşünüyorum da şu an evimizden çıkıp şurada yürüyüş yapabilmek bile çok büyük bir şey. Şehir hayatında hiç böyle bir şey olmuyordu Bursa'da. O yüzden ben de iyi ki gelmişim diyorum ama gideceğim galiba buralardan. Gitsem bile gelirim.
İşte gidiyorum. Burada müzik açıp ağlayasım geldi öyle bir.
Neden? Sabah sabah.
Bilmem böyle şey hüzün. Hüzün kovan kuşu yani.
Yelda birazcık hüzünlü. Ben de hüzünlüyüm.
Hüzünlü değilim.
Ben hüzünlüyüm bu arada.
Sen niye hüzünlüsün?
Sana hiç anlatmadım. Şimdi de burada bütün hüznümü dökeceğim.
Git lan anlatma. Burada anlatıyor, bana anlatmıyor. Defol. Aramızdaki her şey bitmiştir. Bu da resmi bir videodur.
Hayır Yelda. Ya arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Hoşçakalın.
Uzun zamandır sizinle de dertleşmedik ya da her videoda anlatıyor olabilirim. Ben öğrenciliğimin bitmesini kabullenemiyorum.
Şaka yapıyor. Ben her şeyi bilirim. Eskişehir'i sevmeyen ben bile Eskişehir'i özledim şu an.
Eskişehir evet ama sen sevmiyorsun.
Şöyle sevmiyorum. Beni çok yorduğunu düşündüğüm için o zamanlar sevmiyordum ama şu an boşken <laughs> seviyorum.
Bir de Yelda yaz okuluna kaldı ve yaz okulu gerçekten çok yoğundu. Daha yeni bitti. Sen birkaç ay bekle bak nasıl özleyeceksin.
Evet.
Bugün ders seçimim var.
Ben daha yeni mezunum.
Ben mezun olamadım. Bugün ders seçimim var. Birlikte seçeriz. En kolay seçmeli dersi seçelim ve artık şu lanet okulu demek istemiyorum ama okulu bitirelim. Belki sizin de hayatınızda öyle anlar olmuştur. Belki yaşı büyük takipçilerimin olmuştur. Şu an ben hayatımda ne yapmak istediğimi bilmediğim ve her yöne çevrilebildiğim, oraya da giderim, bunu da yaparım, şunu da, her şey böyle mantıklı geliyor.
İstediğimi bilmiyorum.
O dönemdeyim. Ama hiçbirini yapmayıp oturuyorum. Çünkü acele etmek istemiyorum. Acele işe şeytan karışır. Mantıklı düşünmek istiyorum. Ama bunu sürekli bunu düşünmek, Melis ne yapacaksın? Melis ne yapacaksın? Beni o kadar yoruyor ki.
Şöyle ben de bir ara çok düşündüm ne yapacağım, ne edeceğim diye falan. Sesim yine az çıkıyor kesin. Ben şimdi şöyle.
Biraz bağır.
<laughs> Şimdi şöyle ben de bir ara çok düşündüm ne yapacağım falan filan diye. Ama sonradan bu ara mesela şey düşündüm bu ay mesela yaz okulunun sonlarında falan. Hani niye acele edeyim ki, hani ne gerek var bu kadar acele etmek.
Değil mi? Hayatında birkaç ay, bir yıl.
Acele edip sonradan pişman olacağım şeyler yapacağıma hani şu an yavaş yavaş düşünüp ona göre hareket etmek daha mantıklı. Ki şu an hala hani Eylül ayındayız. Biraz daha yaz kafası oluyor ya insanda, kışa geçerken düzene falan oturuyoruz.
Evet.
Hepimiz öyleyiz. O yüzden bence şu an yavaş yavaş düşünmemiz gerekiyor ve bu şekilde aynen tabii ki çevremizden fikir almalıyız ama insanın önemli olan kendinin ne istediğini bulmak ve o yönde ilerlemek.
Yelda da ne yapacağını bilmiyorum. Kendi.
Yani tabii ki ailemiz, arkadaşlarımız bize şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin diye tabii ki yardımcı olmaya çalışacaklar ama bence önemli olan kendi istediğimizi bulmak.
Bizim.
Mesela ben şu an bulduğumu düşünmüyorum ama bulma yolundayım.
Ben de bulamadım. Ben de bulamadım. Yön bilgisi harika olan ben. Yukarıdan geri dönüşü kaçırmışım. Aşağıya indik ve bizim evin diğer ucuna indik. Şimdi yolun kenarından yürüyoruz güneş tepemizde. Bir tane market bulduk. Ayran aldım. Benim tansiyonum normalde düşük. Böyle bir düştü gibi hissettim.
Çok sıcak.
Yelda buz gibi suyla mutlu.
Kendimi yolda kalmış, arabası bozulup yolda kalmış insanlar gibi hissediyorum.
Otostop çekelim mi? Karşı yoldan çekmemiz gerek.
Vallahi iyi olurdu.
Size yaşadığım siteyi de biraz göstereyim. Mesela arada sabahları buraya işte yoga, Pamela'nın videolarını yapmaya falan geliyorum. Çünkü bizim evde şu an çimler yok. İşte onu döşetmek gerekiyor.
Böyle farklı farklı evler var. Bayağı büyük bir site. Bir de Göcek'in merkezine bu site çok yakın. Yürüyerek de direkt aşağıya inebiliyoruz. Ama ben daha hiç inmedim. Çünkü havalar çok sıcaktı. Komşularım da çok tatlı. Genelde İngilizler yaşıyor. Zaten Fethiye'de, Göcek'te İngilizler çok var. Ve burada işte 30-40 senedir yaşayan insanlar. Hani böyle yeni gelen insanlar değil. Ki bizim eski ev sahibi şeydi, İngiliz. Yani biz evi bir İngiliz'den satın aldık aslında. O yüzden evin her yerinde İngilizce şeyler var. İngilizce kitaplar buldum. Geçen buzdolabının üstünde. DVD'ler hep İngilizce. Yazılar falan. <laughs> Dediğim gibi dik yokuşta burası. Öldürmüyor ama süründürüyor. Nereye gidiyoruz?
Markete gidiyoruz. Sonunda arabadayız. Çok şükür.
Markete yürümek yemedi.
Kimse yürümüyor ki zaten.
Aynen, kimse yürümüyor.
Çok sıcak.
Şimdi ne alıyoruz? Normal taze meyve de alalım bence. Ve yeşillik alalım. Salata yapacağız ya avokadolu.
Evet.
Bugün bayağı sağlıklı beslenme kararı aldık. Sadece bugün değil, diğer günlerde.
Zencefil de varmış.
Zencefil de alalım. Zencefil şat yapacağız kendimize bağışıklığımızı kuvvetlendirmek için. Şu an mevsim geçişinde olduğumuzdan birazcık böyle minik rahatsızlıklar olabiliyor. Yerde çilek var ve böğürtlen var.
Şeyde vardı.
Türk somonu mu? Neden Türk somonu?
Bunu böyle çerez gibi yiyor.
Bunu Sinem de yiyor sıra sıra.
Bilmiyorum ya.
Ben yemiyorum.
Ben bunu çok seviyorum.
Midem bulanıyor.
Normalde ben böyle çiğ şeyler sevmem ama yengeç çok seven bir insanım.
İstakoz aromalı surimi karışımı. Değişik şeyler var. Somon füme parça. Migros çıkartmış ama rengi kötü gözüküyor bence.
Yumurta yemem ama yengeç yerim.
Evet, Yelda yumurta yemiyor ama çiğ yengeç yiyor. <laughs> Yalnız bu reyon bayağı farklıymış. Böyle karidesler var minik. Sanki kaymakmışçasına, kaymak şeyine benziyor.
Bu ne?
Osmanlı varyanta dana sucuk. Niye böyle? Oha!
Ay, bu çok kötü. Bak bunu yemem çünkü bunun vakumları var.
Yelda. Süperfresh'in vardı. Süperfresh'in böğürtlenleri böyle iri iri kocaman oluyor. Migros'un şu kruvasanları çok güzel oluyor ya. Ben çok seviyorum. Bayağı lezzetli. Ama geçiyoruz bunları. Zaten kaç gündür yiyoruz.
Show ya. Show me the car way you turn me on. The way you tell me you want me down. Done it, I done this before you fall. I won't catch you, don't know I'm
Şöyle bal kabakları çıkmış ama hem mevsimi değil hem de tarzları bir farklı. Bence bunlar yenilmiyor. Süs. Bizim gibi üşengeçler için mantarı hazır doğramışlar, satıyorlar. Muhteşem. Yaban mersini aldım lapaların üstüne koymak için. Bunlar o kadar besleyici ve karın doyuruyor ki ama tadı
Tadı kötü.
yavan. Kahve. Bugün içtiğimiz güzeldi değil mi? Bence yine onu alalım.
O zaten ay varmış da.
Eğer güzel bir kahve içmek istiyorsanız aklınızda bulunsun. O güzel. Şu an gösteremiyorum ama daha deminki. Şu olabilir mi ki? Bu hamam böceği jeli. Karıncalarda etki eder mi? Ne?
Ne var?
Karınca yemi derken karıncalar bunun içine mi giriyor acaba?
Karınca yemi diyor.
Ama bu karıncayı ama şey ilaç sonuçta.
Time. Left, right, can you take it all night? Take it, baby, baby, I ain't scared to take it. Oh, maybe when I take it all, I feel it coming down too strong. 'Cause I want ya, and it's hard to resist.
Yiyoruz evet. Çok fazla karnım acıktı. Biz şimdi eve geldik. Şu iki tane kargoyu açalım birlikte diyorum. Ve daha sonradan kahvaltı işlerine girişelim. Sonra da evi toplayalım. Bugün pazartesi. Ama hafta sonu gibi geliyor. Ev işleriyle uğraşacağız çünkü. Bakalım neler varmış. Maya dükkandan. Çok güzel gözüküyor. Böyle bir zincir. Değişiklik olsun dedim. Bu sefer de uzun kullanayım.
Bu da bizim kapı kolumuz. Bak.
<laughs> Evet, kapı kolumuz koptu. Nasıl takılır bilmiyoruz. Ev işleri gerçekten çok zor. Ev bir yerden... Ne oldu?
Bebek ağlıyor bebek.
Bebeğimiz de yeni geldi. Önceden yoktu. Böyle bir gülen suratlı kolye.
Bir tanesi bile biliyor musun ne kadar?
Bencillik ne yaptın?
Sen neden bu kadar zencefil aldın?
Çok mu almışım? Tamam ama öyle satıldığı için aldım. Bu arada kutu çok güzel. Ne çıkacak için acaba? Dırın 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 dırın. Ne geldi?
Anlamadım.
Live yourself. Sağlık için vermiş olduğunuz emeklere teşekkür ederiz.
Kendini sev.
Bunlar ne? Çikolata. Yelda başka bir şey istesek olacakmış.
Başka bir şey istesen olacakmış.
Melisa. İçinde ne varmış? Magnezyum var.
Ama matcha falan.
Berberin. Ya Allah'ım. Eczacılık bilgilerim aklıma geliyor. Melisa Officinalis. <laughs> Ah, bunlara nasıl çalışmıştım. Hafif limon aromasına sahip nane türlü bitki. Stresli durumlarda sakinleşmeye ve rahatlatmaya yardımcı olur. Ginseng var bunun içinde mesela. Sadece çikolata değil dümdüz. Ben bunları tarifte kullanamam. Bunları ayrı yiyelim. Dünya Eczacılık Gününüz kutlu olsun yazıyor.
O gün için göndermişler.
25 Eylül'de. Ya böyle ince düşünceli markaları çok seviyorum.
Öyle değil.
Niye öyle bakıyor? Veterinere götürelim mi?
Götürelim.
Ama iyi gibi dün oynuyordu da. Lokum keyfin mi yok? Bir de kaç gündür evdeyiz yani, onunla birlikteyiz, yalnız da değil. Sakın gösterme, rezil oluruz.
O burayı kırparsın.
Rezil oluruz. Mi?
Ne hiç daha şey yapmadım.
Dileğim tutmuş, dileğim tutmuş. Şu anda mutluyum ama ne dilek diledim acaba kapatırken? Şimdi dileğim en iyisi. Çok dileğim var. Hepsini dileyeceğim.
I've never really been the one who's worried.
Bu hayatta en sevmediğim şey bulaşıkları toplamak.
Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free.
Renginin güzelliğine bakar mısınız?
I am made to be free.
Tam istediğim gibi oldu. Bakalım Yelda tadını beğenecek mi? Kıvamını da şöyle göstereyim. Böyle bir tık daha katı olabilirdi sadece. Şok şok şok. Melis çok alanı misafirine verdi. Hadi dene bakalım.
Deniyorum. Ama ben tahta kaşık yiyeyim.
Bakalım beğeneceğim. Tamam, normal kaşıkla. O süs.
Tipim var ona.
O süstü.
Tipim. Deniyorum.
Lay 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 lay. La lay lay. Şeyinden aldın mı Yelda? Nasıl? Hadi oyla.
Çok güzel, eline sağlık.
Valla doğru söyle.
Güzel, sadece biraz mayhoş.
Ekşi mi geldi?
Ben mayhoş şeyler sevmem. Mayhoş değil mi?
Ben çok beğendim, tatlı. O zaman bize afiyet olsun. Şu yeşil manzaramız eşliğinde bir kahvaltımızı yapalım. Hak ettik. Yorulduk. Sonunda hazırlandık. Saat şu anda akşam 6. Bu saate kadar ne yaptınız derseniz yani duş aldık. Ortalığı topladık. Başka ne yaptık Yelda? Hiçbir şey yapmadık.
Dinlendik, kahve
Dinlendik. Kahve içtik aynen. Şimdi gün batımına burada Kayacık sahili var. Hatta Dalaman Havaalanı'na çok yakın ve işte havaalanı uçaklar, inen uçaklar tam böyle yanımızdan gözüküyor. Şimdi oraya gideceğiz ve günü orada batıracağız. Giderken de marketten bir şeyler alalım dedik, böyle atıştırmalık. Ne alsak ki Yelda? Ben acıktım bu arada.
bir şey alalım.
Ay.
Ne oldu?
Ayağıma bir şey battı.
Tuzlu bir şey alalım.
Tuzlu bir şeyler alalım.
Neyse sen oradan çık, benim ayakkabım burada, ben buradan.
Tamam, ben çıkıyorum. Arabanın anahtarı bence arabada. <gasps> Benim bugün niye başım dönüyor ya? Gözlerim birden böyle kararı veriyor.
Acaba acaba
Kararı veriyor. Bu arada sivit giydim. Hava <laughs> 30 derece. <laughs> Ama akşam serin oluyor. Böyle Trendyol Milla'dan aldığım bir sivit. Altımda yırtık pantolonum, hatta o kadar yırtık ki şurasını ben kendim yırtmışım. Bunu da Stradivarius'tan almıştım. Altına da böyle Vans mıdır, Vans midir nasıl okunduğunu bilmediğim ayakkabılarım. Ben de Vans diyorum. Ben çay içerim ama çayı nereden bulacağız ki? Kendimizin demlemesi gerekiyordu. Kurabiye yapacaktık, üşendik, yapmadık.
kendine gel.
Canım çekti. Bir kaşarlı böyle sanayi tostu denen şey var ya. Güneş gözlüğü.
Ben yavaş ineyim de kadına söz verdim.
Hayatta fiziklenen bir şey varsa bu düşer.
Ben de iyi bir şoförsem sizi düşürmeyeceğim. Hadi bakalım.
Bağırırdı, şafak sökerdi dillerinden. Ah benim o
Mühürlenirdim. Öyle bir seveceğim ki sorma. Ne giyerse giderdi hoşuma. Abi ne yapıyorsun? Anlamıyor. Tüneldeyim canım, telefonum çekmiyor.
Metrodayım değil mi? Seninki daha havalı versiyon.
Tüneldeyim de var. Ama tüneldeyim ya, metrodayım değil.
<laughs> Hayır, metrodayım canım.
Bana saçma gelen bir şeyi söyleyeceğim. Ya belki de doğrudur ama hani o tünel var ya, çok kısa olan tünel. Her oradan geçişte 11 lira ücret ödüyorsunuz. Ücretsiz yol da var. Hatta o yol daha güzel. Oradan gidiyorum. Ve kredi kartı geçmiyor. Hep yanınızda nakit bulunması gerekiyor. En azından ya HGS olsa ya kredi kartı olsa bir derece.
İşim olmaz benden de güzeli. Olmaz, hiç olmaz, hiç olmaz. Bu bakımdan benden çok güzeli. Güzel olmaz, hiç güzel olmaz.
Şöyle yapacağım bak. Neyse şarjımız bitmesin arkadaşlar. Gün batımında görüşürüz.
Orada çekeriz. Benzinlik molası verdik. Şöyle bir şey aldık. Bunun tadı çok güzel. Böyle çörek otlu. İçinde kinoa var. Kinoa. İçinde kinoa. İçinde... Ay konuşamadım.
Olmaktan kolum şey oldu. Numara.
Geldik mis gibi. Böyle şu an deniz kokuyor. İyot kokusu var. Burası Dalaman'a ait Kayacık. Evet, Kayacık sahili. Böyle boydan boya galiba Sarıgerme'nin devamı olabilir. Yanlış bilgi vermeyeyim. Evet. Baksana fiyatlar falan da bayağı uygun. Burası sanırım belediyeye ait. O yüzden aynen Dalaman Belediyesi'ne ait. Ya böyle yerlerde tost güzel oluyor. Dalga geçme. Böyle salıncaklar yapmışlar. Şu an rüzgardan sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Sandalyemiz de olsaydı keşke. Yelda, battaniyeyi mi alsak arabadan? Sizi küçüğe sabitledim. Büyük ihtimal beni duyamıyorsunuz. O yüzden manzaralara bırakıyorum.
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls.
Bye bye.
Or at least I try to be.
Bye bye. Görüşmek üzere. Acaba nereye gidiyor? Biz de alıver şuradan be. <laughs>
'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us.
Geliyor. Şerefe bebeğim. Mis gibi tavşan kanı be.
But I
Sen sevmezsin. Kaçak çay seversin. Kaçak çay linci yediğim aklıma geldi.
İçimiz ısınsın en azından.
Yani.
Ben bu videoda çok gıcık hareketler <laughs> yaptım, onun farkındayım. Bu ben değilim arkadaşlar.
Numara yapıyor.
İçimde böyle biri yok. Evet, ben kendime takılıyorum.
Yelda çok karakterli bir insan. O yüzden her gün farklı davranabiliyor. Bugün size bu yüzünüzü gösterdi.
Çok karakter. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Diğer vlogda.
Yani bana çok yüzlü mü demek istiyorsun mu demek?
Hayır, hayır çok asla. <gasps> Estağfurullah, asla çok yüzlü demek istemedim. Sadece çeşitli karakterlerin olması iyi bir şey. Çeşit iyidir. Benim de yerine göre.
Şu an güneş battı ama şapkamı da çıkardım.
Bu arada Yelda, sana bu videoda ben hoş geldin demedim. Yelda Urfa'dan geldi. <laughs> Anlatmadım bunları. Hoş geldin Yelda'cığım.
Aa,
Şöyle bir şey var. Biz Yelda ile geçen sene bu zamanlar birlikteydik. Hatta geçen sene bugün de birlikteydik. Ve ondan önceki sene bugün de birlikteydik. Yani biz hep bu zamanlarda birlikte oluyoruz ve birebir aynı tarih. Hani hiç oynamıyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Seneye nerede olacağız acaba?
Allah bilir.
Bir kere seneye yine birlikteyiz.
Şey nasıl yapıyordu sihirli annemde bir tuşu. Ben yeteneksiz bir insanım.
Geriye aksın.
Baksana mesela.
Ay insanlar bana bak, insanlar bana bak. Rezil oldum. Neyse İngiliz galiba.
Biz her zaman böyle rezilizdir.
Öndekiler İngiliz galiba. Ben her yerde rezil olurum. Anlamamışlardır. Böyle.
Ne izlerdim lan onu? Benim babam o kadar kızardı ki öyle şeyler izlediğime.
Carpe diem. İspanyolca anı yaşa demek. Yine uçak geçiyor tepemden. Ay.
Ödüm koptu lan.
Rengin güzelliğine bak.
Melis, insan hiçbir şey yemeyince bir anda mesela düşünsene. Bugün sadece smoothie ile dursaydık.
Gerçekten çok güzel vakit geçirdik. Çok böyle huzurlu, dinlendirici. Tostumu da yedim, <laughs> karnım da tok, sırtım pek çok mutluyum. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Hem Lokum'a bakacağım ne yapıyor diye. Biraz onunla vakit geçiririz diye düşündük. Aslında Dalyan'a gitmeyi planlıyordum. Orada çok güzel böyle bir mekan var. İşte Yelda'yı da göstermiş olurum ama onu başka akşam yaparız diye sonra ama daha sonra onu başka akşam yaparız dedik. Şimdi eve gidip salatamızı yapacağız. Belki dizi film keyfi yaparız. Belki de yürüyüşe çıkarız. Yelda da geliyor galiba. Belim tutulmuş sadece. Herhalde rüzgardan. Oh çok şükür. Diyorum ki karnımız doydu.
Yüzümü vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte.